Selahattin Demirtaş'ın hapisten çıkacağı iddiası gündeme bomba gibi düştü. Olay kısaca şöyle. Demirtaş iki bin on altı yılında hakkında türlü türlü soruşturmalar açılması sonrasında tutuklandı. Soruşturmalar ise işte Kobani davası, örgüt propagandası, kamu görevlisine hakaret, cumhurbaşkanına hakaret, halkı isyana teşvik etmek gibi türlü türlü suçlardan oluşuyordu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ise özellikle Demirtaş'ın yargılanmasının bu kadar yavaş işleyip makul sürenin aşılması sebebiyle Demirtaş hakkında toplam üç kez tahliye kararı verdi. Kısaca mahkemenin düşüncesi şuydu. Demirtaş'ın tutukluluğu hukuki değil, siyasi gerekçelere dayanıyor, bu yüzden serbest bırakılmalı dediler. Türkiye mahkemenin bu kararını yıllarca uygulamadı ve bunu uzun süredir de propaganda malzemesi olarak da kullandı. C H P başa gelirse Demirtaş serbest kalır gibi söylemleri bugüne kadar birçok kez duymuşsunuzdur. Fakat ibre tamamen tersine döndü. Mahkeme Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde Demirtaş için yine tahliye kararı vermişti. Türkiye daha önce verilen bu iki karara itiraz ettiği için süreç uzadıkça uzamıştı. Fakat son verilen karara henüz bir itiraz gelmedi ve itiraz süresi sekiz Ekim günü son buluyor. Eğer Türkiye yirmi dört saat içerisinde karara itiraz etmezse, ki iddialara göre itiraz etmeyecek, işte o zaman Selahattin Demirtaş Erdoğan sayesinde serbest bırakılmış olacak. Daha fazla detay için de bu videoyu izleyebilirsiniz. Olmaz olmaz demeyin, söz konusu Erdoğan'sa eğer her şeyin oluru vardır.